Sadece 30 dakika uyumuştu ama uyandığında bütün dünyanın yok olduğunu gördü. Bisikletiyle dışarı çıktı. Ancak her gün insanlarla dolu olan yollar o gün tamamen boştu. Tek bir kişi bile yoktu. Sonra aniden bir köpek havlaması duydu. Ama garip olan köpeğin görünmez bir şeyle oynamasıydı. Kız şaşırdı. Bisikletini bırakıp köprüye doğru yürümeye başladı. Gözünün alabildiği kadar yerde sadece duran araçlar vardı. Farları açıktı ama içinde kimse yoktu. Etraf öylesine sessizdi ki her şey korkutucu görünmeye başladı. Yine de kız durmadı. Yürümeye devam etti çünkü hastaneye gitmesi gerekiyordu. Kardeşi bir kazada yaralanmış ve oraya kaldırılmıştı. Ama hastaneye ulaştığında kardeşi orada değildi. Sadece boş bir yatak vardı. Şimdi kız korkmaya başladı. Dünyada neler olup bittiğini anlayamıyordu. Dışarı çıktığında etrafın sanki korkunç bir felaket yaşanmış ve herkes aniden yok olmuş gibi göründüğünü fark etti. Sonra bir süpermarkete gitti ama orada da kimse yoktu. Bir soda şişesi aldı, hızla içti ve yorgun bir şekilde yere oturdu. Şimdi ne yapması gerektiğini düşünmeye başladı. Aniden bir korna sesi duyuldu. Hemen dışarı koştu. İki kişi gördü ve panikle onları takip etti. Onları durdurduğunda aynı şeyi söylediler. Uyandığımızda bütün dünyanın boşaldığını gördük. Onlar da hiçbir şey anlamamıştı. Her ne kadar üçü birbirini tanımıyor olsa da bu garip durumda birbirlerinin arkadaşlığından keyif alıyorlardı. Artık üçü birlikte kalan insanları aramaya koyuldular. Ama sanki birileri her hareketlerini izliyordu. Büyük bir ofis binasına ulaştılar ve orada ayak izleri gördüler. Yaklaştıklarında garip davranan siyahi bir adam olduğunu fark ettiler. Hiçbir şey söylemeden bisikletine binip uzaklaştı. Üçü de bisikletlerine binip sabahtan akşama kadar insan aramaya devam ettiler. Ama kimseyi bulamadılar. Sonra büyük bir binanın üzerinde "Help" yazısını gördüler. Hemen o binaya gittiler. Birden güvenlik kamerasından bir ses geldi. "Silahlarınızı bırakın." Başka çareleri olmadığı için dediklerini yaptılar. Bir süre sonra asansör kapısı açıldı ve yakışıklı bir genç çıktı. O da insanları arıyordu. Genç onları pahalı arabalarla dolu yeraltı garajına götürdü. Bir spor araba alıp o terk edilmiş şehrin sokaklarına çıktılar. Gençlerden biri megafonla insanlara sesleniyordu ama cevap gelmiyordu. 100 mil boyunca aradılar ama tek bir kişi bile bulamadılar. Her yer sessizdi.